Evet değerli dostlar, ben Alex Emin. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin on altı. Kabir ziyaretlerine on bir Ekim'de başlamıştım. Birkaç gün ara verdim, müzeleri ziyaret ettim. Ve tekrar bugün devam ediyorum kabir ziyaretlerime. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin on altı. Şu an Merkez Efendi Mezarlığı'nda Topkapı'dan Zeytinburnu istikametine giderken Mevlana Kapı'nın hemen karşısında olan Merkez Efendi Mezarlığı'ndayım. Ve kıymetli Erbakan'ın, Necmettin Erbakan'ın kabri başındayım. İsterseniz bir hep beraber bir dua okuyalım önce. Evet, mekanı cennet olsun efendim. Her zaman dediğimiz gibi her canlı ölümü tadacaktır. Kabir ziyaretlerimizi lütfen ihmal etmeyelim diyorum. Önce kendi ailemizden, annemiz, babamız, büyüklerimiz, her kim varsa Hakk'ın rahmet, Hakk'ın rahmetine kavuşan, önce onların kabirlerini ziyaret edelim. Daha sonra lütfen ama lütfen ülkemize faydası olan tüm insanların kabirlerini ziyaret edelim. Her canlı ölümü tadacaktır, unutmayalım.
Evet, unutmayalım dostlar. Her canlı ölümü tadacaktır. Kabir ziyaretlerimizi lütfen ihmal etmeyelim. Dünyanın neresinde olursa olsun, kim, hangi yakınımız Hakk'ın rahmetine kavuşmuşsa kabirlerini ziyaret edelim. Alex Ümit Yücel.